3 yemek kaşığı sıvı yağ. 1 adet doğranmış soğan. Soğanları iyice kavuralım. 2 yemek kaşığı salça. Salça ile soğanı kavuralım. Üzerine doğranmış patatesleri ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. İyice karıştırın. Patateslerin üzeri geçilecek kadar su ekleyin. Karıştırıp pişmeye bırakın.